Merhabalar. Finansal yönetim derslerinin üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Bugünkü konumuz işletme çeşitleri olacak. İşletme çeşitlerinden kısaca bahsedeceğim. Şimdi burada kısaca kelimesinin altını çiziyorum. Neden kısaca bahsedeceğiz? Çünkü bu bir ticaret hukuku ya da muhasebe dersi değil. Bu bir finansal yönetim dersi. Dolayısıyla işletme çeşitlerinin finansal yönetim anlamında e, önemli olduğunu düşündüğüm noktalarına değineceğim. Şimdi e, hemen başlayalım ve işletme çeşitleriyle alakalı şu tabloyu beraber inceleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi işletmeler ikiye ayrılır. Bir, tek kişilik işletmeler şeklinde, bir diğeri ise şirketler şeklindedir. Buna bazı kaynaklar e, üçüncü bir seçenek olarak kooperatifleri de ekler. İsterseniz siz kooperatifleri de bu tabloya dahil edebilirsiniz. Şimdi tek kişilik işletmelerin zaten çok bir, zaten bir alt dalı yok. E, şirketlere bakarsak şirketlerde de adi şirketler ve ticaret şirketleri şeklinde ikili bir ayrım vardır. E, bunların İlerle, bunlara ilerleyen kısımlarda detaylı olarak değineceğiz. E, adi şirketlerin de bir alt dalı yoktur. Fakat ticaret şirketlerinde de ikili bir ayrım söz konusu. Burada e, şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri olarak bir ayrım vardır. E, şahıs şirketlerinde kolektif ve komandit, e, sermaye şirketlerinde ise limited, anonim şirket ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket şeklinde üçlü bir ayrım söz konusudur. Şimdi e, detaylı olarak incelememiz gerekirse tek kişilik işletmelere şöyle kısaca bir bakıyoruz. Tek kişilik işletmelerin e, söyleyebileceğimiz ilk maddesi şudur. En basit, en eski ve en çok görülen şirket türüdür. Tek, yani işletme türüdür diyelim daha doğrusu. E, burada işletmelerin tek bir sahibi vardır. Yani demir alıp satan, e, belki bunu seyyar bir şekilde yapan A kişisi tek kişilik bir işletmedir. Ve orada tüm sorumluluk ve karar ona aittir. Yani bir yönetici, müdür vesaire e, buralara hiç değinmiyoruz. Tek kişi var, tüm sorumluluk onda, tüm karar ondadır. Kurulmaları ve sona ermeleri de çok basittir. Öyle sözleşmeler, e, detaylı detaylı sözleşmeler, başvurular, tesciller, uzun uzun süre uzun süre e, devam eden süreçler burada yok. Kurulmaları ve sona ermeleri de çok basit. Burada tek kişilik işletmelere aslında daha fazla değinmeye de gerek yok. Bu, bunları bilmek bu anlamda yeterli olacaktır. Şahıs şirketlerini ve adi şirketleri tek bir madde olarak incelemek istiyorum. Yani burada şahıs şirketlerinin ve adi şirketlerin ortak noktaları var. Biz finansal yönetim derslerini takip eden insanlar olarak Burada e, şahıs şirketlerinin ve adi şirketlerin ortak yönlerini bilsek bizim için bana kalırsa yeterli olur. Burada sahip ve yönetici ayrımı yoktur. Ya da çok belirgin bir ayrım yoktur. Yani e, burada aslında sahip de yönetici de e, o şahıs, yani o şirketin sahibi gibidir diyebiliriz. Sınırsız sorumluluk söz konusudur. Yani bu sınırsız sorumluluk söz konusudur maddesi çok önemli. Ee, ilerleyen bölümlerde sermaye şirketlerinde göreceğiz. Şimdi onlardan ayrı olarak burada sınırsız sorumluluk var. Yani şirketin sahibi her türlü borçtan, alacaktan, her türlü borçtan sınırsız sorumludur. Yani tasfiye halinde mesela diğer bir maddede gördüğünüz gibi tasfiye halinde sahiplere rücu edilme durumu vardır. Yani şirketin mal varlıkları, yani şirketin bir borcu var. E, yüz bin T L bir borcu var. E, elli bin T L'lik bir mal varlığı var o şirketin. E, kalan elli binlik kısımdan o şirketin sahibi sorumludur. E, burada diğer şirketlere, sermaye şirketlerine ya da diğer şirketlere diyelim, e, farklı şirketlere kıyasla farklı olan bir durum ise sadece şahsi gelir vergisine tabidirler. Yani şirket için ayrı bir kurumlar vergisi, ortaklar için ayrı bir gelir e, vergisi ödemesi yapılmaz. Burada şahsi olarak bir gelir vergisi e, ödemesi olur. Şimdi gelelim sermaye şirketlerine. Sermaye şirketlerinin özelliklerini şöyle dört maddede kısaca görelim. Sermaye şirketlerinde ortakların sorumlulukları şirkete getirmeyi taahhüt ettikleri sermaye miktarı ile sınırlıdır. Ee, bu cümle çok sık duyulan bir cümledir. Ortakların sorumlulukları şirkete getirmeyi taahhüt ettikleri sermaye miktarı ile sınırlıdır. Yani şahıs ve adi şirketlerden farklı olarak ne vardı? Ee, sınırsız sorumluluk burada yok. Burada ortaklar taahhüt ettikleri sermaye miktarı ile sorumludurlar. Diğer bir maddemiz şu: ortaklardan birinin ayrılmasıyla şirket ortadan kalkmaz. Yani beş tane ortak var, altı tane ortak var. Bunlardan biri ayrıldı, şirket yok olmaz. Şirket sona ermez. Diğer bir madde, ortakların şirketteki payları şahsi değildir. Yani benim bir e, anonim şirkette yüzde yirmi payım var. Bu Atalay Sami Şiroğlu'na ait bir pay değildir. Yani benim e, bana Benim şahsıma özel bir pay değildir. Ben bu yüzde yirmi hisseyi belli bir tutar karşılığında satarsam eğer e, o hisse artık satın alan kişiye ait olur ve Atalay Sami Şirolu'nun o şirketle hiçbir alakası kalmaz. Ve son madde de şu. Bu şirketlerde sermayeye ortak olmak ile şirketin yönetimi e, ile ilgilenmek birbirinden ayrı olur. Ayrı olabilir. Yani ben bu şirketin yüzde yirmi ortağıyım diye aynı zamanda hem finans müdürü, e, hem muhasebe müdürü, hem satış müdürü ya da genel müdür değilim. Yani ben şirkete yüzde yirmi ortak olurum ya gerisine karışmam. Bu bir nevi bu demek oluyor e, aynı zamanda. Tabii ki e, bu şu demek değil. Yani şirketin hissedarları şirketin yönetimine asla karışamazlar diye bir durum yok. Ama karışmak zorunda değiller. E, İcra kurulunda yani biz bizzat icranın başında olmak zorunda değiller. Gördüğünüz gibi yani burada konuları çok yüzeysel olarak geçiyoruz. Çünkü tekrar altını çiziyorum. Muhasebe dersinde değiliz. Ticaret kanunu dersinde değiliz. Bu şirketlerin e, bütün detaylarını, bütün bütün detaylarını bilmek zorunda değiliz. Yani bunların denetim kurullarını, yasal e, defterlerini, e, hangi kanuna tabi olduklarını, denetim hiç yani bunları tek tek bana kalırsa bilmemize gerek yok. Ya da en azından benim mantığıma göre şu anda anonim şirketin, limited şirketin, adi ve şahsi şirketin finansal yönetim anlamında e, bilinmesi gereken birkaç önemli noktası var. Ben size bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi aynı burada anonim şirketlerde de ve bir sonraki e, slaytlarda göreceğimiz gibi e, limited şirketlerin önemli olan birkaç maddesini sayarak bu dersi bitireceğim. Ve bu ders sonunda adi şirket, e, tek kişilik işletmeler, anonim şirket, limited şirket, bunların üst başlığı olan e, şahıs şirketleri ve e, sermaye e, şahıs şirketleri ve sermaye şirketlerinin ne olduğunu, bunların önemli birkaç özelliğini öğrenmiş olacağız. Anonim şirketlere gelelim. Kurucu sayısı en az beş olmalıdır. Yani e, anonim şirketler beş kişiyle kurulur. Bu kurucular gerçek veya tüzel kişi olabilirler. Yani bu beş ortaktan biri bir şirket olabilir mesela. Ana sözleşmede yer almak kaydı ile her türlü faaliyette bulunabilirler. Bunu niye özellikle belirttik burada? Bir sonraki limited şirketler kısmında sebebini anlayacağız. Burada bir e, faaliyet türünde bir kısıt yok. Sermaye en az elli bin T L olmak zorundadır. En az elli bin lirayla kurulur anonim şirketler. Ve anonim şirketleri yöneten yönetim kurulu en az üç kişiden oluşur. Yani şirketi en az üç kişi yönetim kurulunda temsil eder.
Anonim şirketler çok önemli bir şey. Tahvil ve hisse senedi çıkarabilirler. Bu anonim şirketlerle alakalı bilmeniz gereken belki de en önemli hususlardan biridir. Tahvil ve hisse senedi çıkarabilirler. Şimdi devamında sermayesi paylara bölünerek hisse senedi çıkarabilirler ve bu hisse senedinin değeri bir T L olur. Kurumlar vergisi mükellefi olurlar. Ee, şimdi şirket borçlarına karşı mal varlığı ile sorumludur. Ortaklar ise az önce bahsettiğimiz gibi taahhüt ettikleri sermaye ile sorumludur. Yani şirketin borçları e, ne kadarsa, yani şirketin borçları şirketin mal varlığı oranında tahsil edilir ya da tasfiye halinde bu şekilde yapılır. Ortaklar da taahhüt ettikleri sermaye nispetinde sorumlu olurlar. Şirketin çıkardığı hisse senetleri rahatlıkla el değiştirilebilir, alınır, satılır. Aynı borsadaki Borsa İstanbul'da yapıldığı gibi. Ee, mesela bu maddede de bunu göreceğiz. Anonim şirketler Türk Ticaret Kanunu'na tabidirler. Fakat ortak sayısı iki yüz elliyi geçen, borsada hisseleri işlem gören, tahvil ihraç eden e, şirketler aynı zamanda S P K'ya da tabi olurlar. E çünkü onun ayrı bir mevzuatı var, aynı bir ayrı bir denetim yolu var. Gelelim bir diğer şirket türüne, limited şirketlere. Limited şirketler. Limited şirketlerin anonim şirketlerden belli birkaç farkı var. Kurucu ortak sayısı en az iki, en çok elli kişidir. Anonim şirketlerden farklı olarak en çok da elli ortaklı olabilir limited şirketler. Sermayesi en az beş bin T L olur e, limited şirketlerin. En az bir müdür tarafından yönetilir. Yani limited şirketlerde yönetimden sorumlu bir müdür olur. Bir müdür olmalıdır, olmak durumundadır. En az bir müdür olmak durumundadır. Şimdi az önce e, faaliyet konusunda bir kısıt olmadığını neden belirttiğimizi limited şirketler kısmında anlatacağım demiştim. İşte şu an bu iki maddeyle bunu görüyorsunuz. Limited şirketler sigortacılık yapamazlar. Aynı zamanda bankacılık, factoring, varlık yönetimi, finansal kiralama, bireysel emeklilik tasarruf ve yatırım şirketi olarak da kurulamazlar. Yani siz limited şirketten bir banka kuramazsınız. Siz bir limited şirketseniz hisse senedi ve tahville çıkaramazsınız. Bu dersi bitirmeden önce sizlerin gerçekten çok işine yarayacağını düşündüğüm bir tablo ile veda etmek istiyorum. Bu tabloda şu var. Şimdi üst kısmında satırlarda görüyorsunuz. Tek kişilik işletmeler, adi ve şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri olarak üst bir grup var. Sol tarafta bu sütunda ise işletmenin sahibinin kim olduğu, yönetici ve sahiplerinin ayrı olup olmadığı, sahiplerin sorumluluğu, sahipler ile firma ayrı ayrı mı vergi öder? Dört tane soruyu görüyorsunuz. Bu tabloyu ezbere bilirseniz e, en azından şirket çeşitlerinin, yani işletme çeşitlerinin genel anlamda ne olduğunu bilirsiniz. Şimdi tek kişilik işletmelerde yönetici İşletmenin sahibi. Adi ve şahıs şirketlerinde işletmenin sahibi ortaklar, e, sermaye şirketlerinde ise işletmenin sahibi hissedarlardır. Burada niye belirttik bunu? İşletmenin sahibi ve yöneticilerinin ayrı olma durumları olabilir. Yani hissedarsak aynı zamanda e, yöneticisi olmak durumunda değiliz. Şimdi yönetici ve sahipler ayrı mı? Hayır. Tek kişilik işletmeler için cevabımız hayır. Adi ve şahıs şirketleri için hayır. Yönetici ve sahipler aynı kişiler. Fakat e, sermaye şirketlerinde çoğunlukla evet. Yani bir e, sermaye şirketinin hissedarı çoğunlukla yönetici de olur fakat olmak zorunda değildir. Sahiplerin sorumluluğu. Bu çok önemli. Zaten bunu artık bunun artık anlaşıldığını düşünüyorum. Ee, burada tek kişilik işletmelerde sınırsız sorumluluk vardır. Borç varsa ben o işletmenin sahibi olarak tüm mal varlığımla o borçtan sorumluyum. Adi ve şahıs şirketlerinde de gene aynı şekilde sınırsız sorumluluk var. İstisnası da var ama istisnasına değinmek şu an itibariyle bence fazla ve fazla bir bilgi olacaktır. Bizim genel anlamda konuyu anlatma e, politikamıza aykırı bir durum olabilir. O yüzden sınırsız sorumlu olduğunu bilmekte fayda var. Sermaye şirketlerinde ise sahiplerin sorumluluğu sınırlıdır. Şimdi son sorumuz, sahipler ile firma ayrı ayrı mı vergi öder? Tek kişilik işletmelerde hayır. Gelir vergisi ödenir. Gelir vergisi ödenir. E, adi ve şahıs şirketlerinde hayır. Gelir vergisi ödenir. E, sermaye şirketlerinde ise evettir. Şimdi sermaye şirketlerinde şirket için kurumlar vergisi ödenir. Şirket için kurumlar vergisi öden, ödenir. Fakat şimdi bir de hissedarlar var. O hissedarların bu şirketten elde ettiği karlar var. O karlar için ise ortaklar ne yaparlar? Gelir vergisi öderler. Yani hem şirketten kurumlar vergisi tahsil edilir hem de ortakların karı için gelir vergisi tahsil edilir. Dolayısıyla iki vergi tahsil edilmiş olur burada. Bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.